Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Anın amı.
44'le bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen sabahtan beri altına.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Vallahi.
Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım valla. Pokemon garı kaçıyor. Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Jack 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldum? Öp bakayım elimi. Al bunu hediyen, al bakalım. Tamam baba, kapattım. El bastı. Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyorsun? Bana para ver, bana para ver.
Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be. Gönülüm bu sevdada.
Pekala Monsieur, size bir oh
İki de lahmacun.
Abime bir küçük kıymalı.
Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden?
Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa 46'da karı memesi var lan. Bunda yok.
Aa bunda var lan vallahi.
Yıl olmuş 2014 hala topu peşindesiniz.
Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir?
Aykut Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım.
Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
First, let me take a selfie.
Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız.
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Kadınlar.
Ay şekerim vallahi rahatladım.
Erkekler.
Necmi abi gözünü siktin. Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum.com bu kadar. Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben. Kızım sen mi ben mi? Selam anne. Odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Kanka 3 ne? 3 3. Oğlum 3 lan 3. Oğlum 3. soru. Hay. Anın amı. Ha? Bana çay koy çay.
Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktin belamı.
I see dead people.
Güzel kız gel bakayım buraya bir. Abi güzel kız bakayım bağla be ya. Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çekmesene kardeşim. Ne çekiyorsun lan? Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık 4 saat sürecek. Ah.
Yes, okay. Alright.
Peki bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada 24. ayet. Mükemmel mükemmel. 2 saat sonra. Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın. Salim çay ver çay.
Ya Uğur.
Evet, başla.
Anam! Hocam! Hocam atamıyorum. Hocam buldum hocam, vallahi buldum.
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Susun lan. Kapına köleyim desen.
Pis pis pis.
Anasını sektiniz memleketi.
Şikayetim var cümle yasaktan.
Dinlerimi hakim ben.
Anne ben ondan istiyorum anne ya. Anne ondan istiyorum anne.
Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle.
Amını sikerim kapatırım.
Ne oluyor?
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Excuse me Mr. Officer. I have got one pencil. Yes, I don't.
Yerli mi yabancı mı? Lan sessiz selam var mı yok? Lan bu ne? Ne amına
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersini hocam yapmayın hocam ne olur hocam. Aa, Avon kataloğu. Amına koyayım alev alacaksın yavaş.
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyor? Bravo. Ayağına nazar değmesin.
Yeah. We climbed the mountain. Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Let me take a selfie.
Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak. Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o. Çorum Hayvanseverler Derneği'nin açılışına hoş geldiniz. Tamam başı kıbleye gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi.
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani bir kadrosu var. Doğal olarak özelliği işliyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz.
Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değil ya.
Ha bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Evet çocuklar çiçek oluyoruz.
Beyler sessiz, bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Köpekler. Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktir salağa ya. 8 daha 3 oradan 6, 8, 20. yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru hazır. Arkadaşlar biraz sessiz olduk, hani dinlemek isteyen olabilir.
Al bakalım şu okunmuş pirinci, okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! darknessraven@yahoo.com crazyboy_aykutfeed ceza@hotmail.com Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, toplu aldım. Güzel. Aykut? Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa 3. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptım lan. <laughs> Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi?
Kız koşun kız. Kız nasıl ben durduramıyorum kız. Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Ha kapıyı çizme lan.
Dükkan kapısı al şunu.
Evet arkadaşlar, bugün çekiliş. Bugün tekrardan. Neyse tekrardan. Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet.
Damadın dayısından bir çeyrek altın. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun?
Erkekler. Kadınlar.
Kızım beni takip etme. Nerede anne? Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. Lan bok mu yedim ben?
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları... Aha zabıta geliyor.
Daha farklı hediyeler istiyorum ben.
İyi madem.
504 tosun bu, tosun tosun. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Kır zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Rabbim.